Kafirlerle ortak ticaret yapılır mı?
Ticaret yaparken insanların dini kimliğinin hiçbir önemi yok. Yani yapabilirsiniz. Gayrimüslimlerle falan da önemli. Önemli olan ne iş yaptığınızdır. Efendim biz kimden alışveriş, kimden yaparsan yap kardeşim. Ama şu şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Senin ne aldığın, ne sattığın önemlidir. Boş ver sen onu. Adam neyle uğraşırsa uğraşsın. Aksi takdirde hayatta hiçbir şey yapamazsınız. Yani 1968'de Erzurum'dan İstanbul'a geldik. Erzurum'da öyle şişelerde su yok. Allah'a şükür maddi durumumuz da oldukça iyiydi ama hiçbir lokantada yemek yiyemedim. Çünkü gireyim diyorum, bakıyorum masalarda şişe var, zannediyorum ki içkidir. Meğer su şişesiymiş. Sonra öğrendik ama iş işten geçtikten sonra. <laughs> Şimdi ya bakkallardan alışveriş yapalım diye gidiyorum, bakıyorum Allah Allah. Şeyinde buzdolabında içki var. Ya yani bir simide bir takım işte bazı sandviçlere talim etmek zorunda kaldık. Şimdi bu şey insanları gerçekten çok sıkıntıya sokuyor. Efendim gidip alma, almayabilirsin. Ama aldığın zaman o adamın ne sattığı seni ilgilendirmez. Senin ne aldığını ilgilendirir. O adam kafir miymiş, Müslüman mıymış? Sen hangi işi yapıyorsun ondan kardeşim? Yaptığın iş düzgünse hesabına kitabına dikkat edersin, olur bitir. O kadar.